Flash Haber ekipleri İstanbul'un farklı noktalarından son durumu anlatmak için bizleri bekliyor. Sezin Övüç kar yağışının yoğun olduğu ilçelerden biri olan Beykoz'da. Flash Haber muhabiri Adnan Sularsa Arnavutköy'de. İlk durağımız Beykoz. Sezin, Beykoz'da kar yağışı etkisini nasıl gösterdi?
Kar yağışı burada inanılmaz seviyelerde. Kameraman arkadaşım Oral Okay benle beraberiz biz de. Normalde kar yağışı 5-30 santim arasında bekleniyordu. Ancak Beykoz için şu an bulunduğumuz noktada bunu geçti bence. Hemen göstersin Oral Okay ben de sizlere. Şöyle ilerleyelim. Gerçekten yürüdükçe böyle kara saplandığımız manzaralar, böyle özlediğimiz İstanbullular olarak, hatta yukarılara çıktıkça böyle görüyorsunuz sizler de gerçekten dizime kadar geliyor diyebilirim kar. Hatta <laughs> düşmek üzereyim. Dizime kadar gelen bir kar burada gerçekten Beykoz özelinde çok güzel tutmuş, tam da İstanbulluların özlediği gibi. Dün Avrupa yakasında etkisini göstermişti kar yağışı. Özellikle o noktalarda, yüksek yerlerde, Sultan Gazi'de, Arnavutköy'de bu ve bunun gibi yüksek kesimlerde oldukça yoğun bir kar yağışı vardı sabah saatlerinde başlayan. Akşam saatlerinde de şiddetini artırmıştı. Anadolu yakasında böyle bu kadar büyük bir kar yağışı yoktu. Ancak yine böyle bölgelerde, yüksek kesimlerde, Beykoz'da yine yağmıştı. Ancak gece yağan yağış burada bu sabah böyle beyaz örtüye sebep oldu ve Beykoz kar manzarasına uyandı diyebilirim. Biz tabii yine şu anda nispeten yüksek bir kesimindeyiz Beykoz'un. Yüksek bir kesiminde olduğumuz için de şehir merkezinde daha az yağış var. Yerlerde de bu kadar kar yok. Ancak bulunduğumuz nokta sizlerin de gördüğü üzere gerçekten 40-45 santime varan bir kar içerisindeyiz şu anda Oral Okay benle. Çevreyi biraz daha gösterelim sizlere, ilerleyelim. Böyle tam ağaçların üzerinde, dalların üzerinde, yerlerde her yer bembeyaz gerçekten. Ve şu anda da ufak ufak yağsa da, büyük parçalar halinde yağmasa da yoğun bir yağış sürüyor, devam ediyor Beykoz'da. Anadolu yakasında tabii kar yağışının etkili olduğu tek bölge Beykoz değil. Yine Kartal, Ümraniye, Çekmeköy gibi ya da Üsküdar gibi, Çamlıca Tepesi özellikle bu bölgelerde kar yağışı şiddetini sürdürüyor. Tabii biz buraya gelirken birçok manzaraya da şahit olduk. Onlardan bir tanesi de yolda kalan araçlardı. Sebebi de aslında uyarılar peş peşe gelmişti. Hem meteorolojiden hem valilikten birçok yerden dün kar yağışının başlamasıyla birçok uyarı geldi. Bu uyarıları dikkate almayan şoförler de yollarda kaldı diyebilirim. Çünkü dünden beri özellikle kar lastiği olmayan sürücülerin dışarı çıkmaması söylenmişti. Onun dışında da gerekmediği sürece şahsi araçlarımızla dışarı çıkmamamız gerektiği uyarısı yapılmıştı.
Birçok kişi de bu uyarıları dikkate almadı ki bugün biz birçok manzaraya şahit olduk Beykoz özelinde buraya gelirken de. Tabii şu anda yüksek bir kesimdeyiz. Burada yağış elbette var ama kent merkezinde de Beykoz için olmasa da pek çok bölgede yoğun kar yağışı devam ediyor. İstanbullular bu kar yağışını aslında Cuma günü gibi bekliyordu. Dün başladı, erken başladı. En çok da çocuklar tadını çıkardı. Sen de söyledin. Okullar tatil edildi. Şimdi de başka bir soru işareti oluştu tabii. Okullar yarın da tatil mi? Çünkü bugün tam hızıyla kar yağışı devam ediyor. Çocukların en büyük merak konusu da bu. Şu an henüz bununla ilgili bir açıklama gelmese de büyük oranda tatil edileceği öngörülüyor. Çünkü gerçekten dünden beri şiddetini hiç azaltmadan yağış almaya devam ediyor İstanbul. Tabii bu sebeple de pek çok uçuş seferi de iptal edildi. Hem İstanbul Havalimanı'nda Avrupa yakasında hem de Anadolu yakasında Sabiha Gökçen Havalimanı'nda birçok uçuş iptal edildi. Pek çok sefer aksadı. Sadece bununla da kalmadı. İstanbul'da Boğaz'da gemi trafiği de askıya alındı. Çünkü sizlerin de gördüğü üzere böyle elime de düşüyor. Oral Okay ben göstersin sizlere. Gerçekten benim de şahsen çok sevdiğim, özellikle İstanbulluların da çok sevdiği bir manzara bu kar manzarası. Uzun süredir de şahit olamadığımız cinsten bir manzaraydı. Eminim bugün de okulun tatil edilmesiyle birlikte çocuklar parklarda, tabii evlerine yakın parklarda, çünkü uyarmışlardı, söyledik bizler de. Uyardıkları için de tabii evimizden çok uzaklaşmamamız gerekiyor. Onun dışında trafik oranından da bahsetmek istiyorum. Dün akşam karın ani gelmesiyle birlikte toplu taşımalar neredeyse tıklım tıklımdı ve kendi şahsi araçlarımızla çıktığımız trafikte %90 seviyelerinde bir yoğunluk yaşamıştı. Bu sabah okulların tatil olması sebebiyle böyle bir yoğunluk yaşanmadığını söyleyebilirim İstanbul özelinde. Ama tabii yine kar yağışının etkisi, yollardaki donma ve buzlanmayla eminim yine bir nebze olsun öğle saatlerine doğru bir yoğunluk yaşanacaktır. Ancak şu anlık bir yoğunluk yok Beykoz'da. Hatta İstanbul özelinde Anadolu yakasında pek bir yoğunluk yok diyelim. Sözü tekrar sana bırakalım Şevval Şirin.
Sezin Övüç, teşekkür ediyoruz. Vallahi kartpostallık görüntülerle anlattın bize. Teşekkür ediyoruz. Donmuşa benziyorsun ama burnun da kızarmış. O yüzden dikkat et lütfen. Sen ve kameraman arkadaşımıza da kolaylıklar diliyoruz. Şimdi ikinci durağımıza gidiyoruz. Adnan Sular'a, Arnavutköy'e. Adnan, Arnavutköy'de hava nasıl? Senin de arkan bembeyaz.
Evet. Evet, gerçekten buradaki manzara da pek farklı değil. Elbette kar yağışını da özlemiştik ülke olarak. Biliyorsunuz küresel iklim değişikliği krizi vardı ve son dönemlerde özellikle barajlarımızda, İstanbul barajlarımızda su seviyesi oldukça düşmüştü. %20 oranında bir seviyeyi görmüştü ama son yağışlarla birlikte bu yaklaşık %65-%70 civarına ulaştı. Bu yağıştan sonra da muhtemelen herhalde fullleyecek gibi gözüküyor. Bu anlamda kar gerçekten bir rahmet olarak döndü diyebiliriz. Elbette rahmet tedbirlerin yetersiz olması veyahut da insanların yapılan uyarılara uymaması neticesinde bazen de bu Çileye dönebiliyor, beyaz çileye dönebiliyor. Hakeza dün biliyorsunuz hepimiz gördük bunu. Özellikle toplu taşımalarda, yani metro ve metrobüslerde ciddi sorunlar yaşanmıştı. İnsanlar duraklarda, istasyonlardan mahsur kalmıştı. Aynı zamanda birçok trafik kazası meydana gelince de alınan tedbirler buna maalesef karşılık veremedi. Çünkü yollar sadece kardan değil, işte dikkatsiz olan sürücüler yüzünden de zaman zaman ciddi anlamda trafik sıkışıklığına gitti ve dün trafik yoğunluğu %90'ı gördü diyebiliriz. Tabii şu anda Flash Haber ekibi olarak biz Arnavutköy'deyiz. Dilerseniz karın ne kadar yağdığını şöyle bir kameraman arkadaşım Vural'dan rica ediyorum. Bakın şu an botlarım gözükmüyor ve şöyle bu tarafa doğru kayayım. Yani oldukça fazla diyebiliriz ve şöyle sabah saatlerinde yine bu kadar vardı belki ama biraz daha arttı diyebiliriz. Elbette dünden bu yana aralıklarla kar yağışı devam ediyor. Peki tabii şu an buraya geçeyim. Evet, Vural işaret etti. Gördüğünüz gibi şu anda oldukça yoğun bir kar yağışı. Bakın görüyorsunuz. Şöyle alttan alıyorum. Demin ifade ettiğim yaklaşık 15, hatta 15'ten daha fazla gözüküyor diyebiliriz. Tabii asıl kar yağışının en şiddetli olduğu tarih için bir uyarı daha geldi. Hem AFAD'dan hem AKOM'dan hem de Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden. Özellikle Cumartesi günü çok yoğun kar yağışı bekleniyor. Pazar günü öğlene kadar devam edecek. Pazartesi günden itibaren ise don uyarısı var. Aman dikkat diyelim. Mecbur durumda kalmadık müddetçe sürücüleri trafiğe çıkmamaları konusunda uyarmış olalım. Çünkü Allah korusun bazen zaman zaman istenmeyen görüntülerle karşılaşıyoruz. Can kayıplarına neden oluyor bazıları. O yüzden bir kez daha uyarmış olalım. Tabii İstanbul'un tüm ilçelerinde bir de sarı kodlu uyarı var. Bunu özellikle ifade edelim. Sarı kodlu uyarı verildi. Bu açıdan da bu uyarı çok önemli. Türkiye genelinde ise 20 il içinde aynı şekilde sarı kodlu uyarı verildi. Öte yandan şu anda bulunduğum nokta İstanbul Havalimanı da oldukça yakın. Hem İstanbul Havalimanı hem de Sabiha Gökçen Havalimanı'nda yaklaşık %10-15 civarında sefer sayılarına iptale gidildi. Ve özellikle yarın ve yani cumartesi ve pazar günü diyelim daha doğrusu, özellikle bu iki günde daha çok iptaller olabilir. Bu yüzden yola çıkacaklar. Bunu da dikkate alsınlar, yollarda kalmamaları açısından. Bir kez daha ben Vural'dan rica edeceğim. Bakın şu anda bulunduğumuz nokta Arnavutköy ilçesi ve şu anda ana yollarda herhangi bir trafik akışında sıkıntı yok. Yollar gayet açık. Sadece ara yollarda zaman zaman aksaklıklar meydana geliyor. Ancak ekiplerin de zamanında müdahalesiyle herhangi bir sorunla karşılaşmış olmuyoruz diyebiliriz. An itibariyle tabii Arnavutköy'den bu görüntüleri size paylaştık. İlerleyen saatlerde kar yağışı ile ilgili yeni gelişmeler oldukça sizlere bağlanacağız ve son gelişmeleri aktaracağız Şevval Şirin.
Şimdi bir bağlantı noktasına daha gideceğiz. Flash Haber İstihbarat Şefi Aytaç Kurnaz karşımızda Taksim'de. Aytaç, söz sende, kardan adama dönmüşsün.
Kemal, dün konuştuk, altı fırtınası dedik ya, o fırtınanın tam ortasında kaldık diyebiliriz. Taksim'deyiz şu anda. İnanılmaz şiddetli bir rüzgar vardı az önce. Yani kameranın karşısında kalalı yaklaşık 40 saniye 45 saniye oldu olmadı. İşte gördüğünüz gibi bu hale geldik. Tabii uyarılar vardı. İstanbul'da dün yoğun bir kar yağışı vardı ama sabah erken saatlerde aslında yollar da açıktı. Herkes istediği gibi rahat bir şekilde gidebildi ama şu dakikalarda kent genelinde şiddetli yağış başladı. Kuzeyde var, Buse'nin bulunduğu yerde var, Adnan'ın bulunduğu yerde var. Sezin'in olduğu Çamlıca Tepesi'nde var ama artık merkezi noktalarda da yoğun kar yağışı başladığını, Altay fırtınasının etkisini gösterdiğini söyleyelim. Şöyle söyleyelim, düne göre hava daha da soğuk. Yani şu anda yüzümün yarısı donmak üzere diyebilirim. O derece bir soğuk var. Zaten herkes beresini, kaşkolunu, montunu sarmış. Acele bir şekilde ilerlemeye çalışıyor. Şu anda Taksim'e baktığımız zaman da güzel bir kar var. Buzlanma da vardı. İlerleyen dakikalarda kar yağışının daha da etkili olması bekleniyor. Tabii dün İstanbul Valisi Davut Gül akşam saatlerinde açıklama yaptı. Çocuklar evet bugün tatil, evlerinde belki pencereden bakarak bu güzel yağışın tadını çıkartıyorlar ama bir gözleri de valilikte. Vali aynen şunu söyledi. Dedi ki akşam meteorolojik verilere bakacağız ve bir karar vereceğiz dedi. Belki yarın da çocuklar için tatil olacak ya da olmayacak. Tabii bunu valilik açıklayacak ama şu anda Taksim'de kameraman arkadaşım Boğaçan'la birlikte Altay Fırtınası'nın tam da ortasından yaptık bu yayını. Buradan aktaracaklarımız şimdilik böyle. Kar yoğunlaşırsa yeni yayınlarla yine birlikte olacağız diyelim ve sözü sana bırakalım Şeyma.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Aytaç Kurnaz. Hemen sıcak bir şeyler iç yoksa hasta olacaksın. Bütün ekibimize kolaylıklar diliyoruz.
<laughs>
Tekrardan devam edelim efendim.